Adana ikinci altılı ganyan üzerinde şablonum günün ilk ayağında üç numaralı Cimringo, dört numaralı Dodokan, yedi numaralı Pakomsin ve sekiz numaralı Nur Kader rakiplerinden birkaç adım önde gördüğüm isimler olsalar da şablonumda hepsi olacak. Günün ikinci ayağında Adana pistinde koştuğu son üç yarışında beklentilerin altında kalsa da bence etkili olacağı grubu bulan iki numaralı Ömer Eyüp benim ön planda önereceğim isim. Uzun mesafede kazandığı koşusu tatminkar. Uzundan kısaya dönmekten etkilenmez ise dokuz numaralı Babamuşlu. Yine sprinter yapısıyla sonlarda sonuç alabilecek olan beş numaralı Olgun Vedat, dört numaralı Demirhan Tayı, Dilbağ ilavesi alan bir numaralı Çetin Yel ve üç numaralı Salahiyet de bütçe dahilinde sıralamaya göre değerlendirilebilir. Günün üçüncü ayağında sekiz numaralı Ateşim, bir numaralı Aşkartay, iki numaralı Başarantay rakiplerinden birkaç adım önde. sekiz bir ikiden sonra biraz daha geniş ölçekli kurgularda üç Büyük Yürekli, beş Kulager ve dört Cengebe'ye de şans verebiliriz. Günün dördüncü ayağında üç numaralı Martina, Alternatif Bankom, iki numaralı Secret Love ve beş numaralı May Saray Yerlem rakip hanesinde önereceğim isimler olacak. Günün beşinci ayağında iki numaralı Ali Mender yarış yaşamına Ankara'da başladı. Yaklaşık beş aylık ara sonrası Adana pistindeki koşu gördük ki koşu içerisinde sürekli teşvik isteyen bir safkan. Eğer aprantisi uzayan mesafede teşvikten safkanını kesmeden düzlüğe çıkartabilirse yirmi dokuz günlük verdiği arada iki tane de yakın tarihli uzun galop aldı. Orijin itibariyle de mesafeye yatkın olacak bir isim. iki numaralı Ali Mender bu koşuyu kazanır, meydana veda eder. Benim de yalnız başına bırakacağım isim olacak. Günün kapanışında geçtiğimiz hafta kısa vade mücadelede e, beklentilerin altında performans sergilese de oldukça uygun bir grup yakalayan kalabalık grupta ön, e, ön tarafta oluşacak tempo yakın takip edip düzlük üzerinde erken hamle yapabilirse on bir numaralı Tunç da kazanmaya yakın gördüğüm isim Alternatif Bankom, dört numaralı Mehmetoğlu ve on numaralı Orçun Tay'da bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Herkese bol şans dilerim.